Şimdi beklenen açıklamaya gelelim. Dün biliyorsunuz bir kitapla ilgili bir yorum yaparken, daha doğrusu bir filmin senaryosundan bahsederken bir gafımız oldu. Önce sözü ben Funda'ya vereceğim. Ondan sonra ekip namına ben de bir şeyler söyleyeceğim tabii ki.
Evet, galiba bir şeyler söylemenin tam zamanı. Baştan bir kere kocaman bir özür diliyorum. Yıllardan beri hem radyoda hem de televizyonda canlı yayın yapan birisi olarak talihsiz bir olay diye düşünebiliriz. Hakikaten ne kadar da cahilmiş diye düşünebiliriz. Yahut ne kadar da unutmuş diye düşünebiliriz. Ama ne söylüyorlarsa yerden göğe kadar haklılar. En azından edebiyat severlerden çok özür diliyorum ben. Bunun ötesinde de canlı yayın işte heyecanı hakikaten orada değilmişim. Başka da söyleyecek bir şey bulamıyorum. Daha önemli gündem konuları var. O yüzden özür diliyorum yani.
Sevgili Funda, zaten bu iki kelime her şeyi açıklıyor. Yetiyor da artıyor bile. Bu hepimizin başına gelebilecek bir şey. Canlı yayın kazalarında kimler ne gaflar yapmıştır zamanında. Hatırlamaya gerek bile yok. Bu hepimizin başına gelebilecek bir şey. Ben de bazen hata yaptığım olmuştur. Geçen hafta salı günü müydü, perşembe günü müydü? Sen hiç canlı yayında özür diledin mi demiştin. Evet demiştim ben de. Bu hepimizin başına gelebilecek bir olay. Önemli olan senin yine bir erdem gösterip Türk halkından, edebiyat severlerden, bizi izleyenlerden iyi niyetle
Çok iyi niyetli yazanlar var. Bu konuda iyi niyetli yazan küçüklerin gözlerinden öpüyorum, yanaklarından öpüyorum, büyüklerden özür diliyorum. Yani iyi niyetli yazan herkese gönül borcum var.
Ben de bu konuya son noktayı koymak istiyorum arzu ederseniz arkadaşlar.
lütfen.
Burada tabii ki Funda Özkalyoncu tek başına program yapmıyor. Biz olaya beraberiz diye başladık, beraberiz diye devam ediyoruz. Ben de masa adına, aramızda kalmasın ekibi adına özür diliyorum. Sonuçta biz bir ekibiz. Sen bu konuda hiçbir zaman yalnız değilsin. Her konuda sonuçta arkandayız. Sen de benim yarın arkamda olacaksındır. Hepimiz bir ekibiz. Bu bağlamda bu ekibimizi bağlayan bir durumdur. Biz de ekip namına Türk halkından dünkü gaftan dolayı özür diliyoruz efendim. Teşekkür ederiz anlayışınız için. Ve devam ediyoruz.
Budur.